Merhaba, ben Avukat Murat Tezcan. Yaz aylarında maalesef sesim için hepinizden özür diliyorum. Bir türlü hastalığı atlatamadım. Onun için genizden konuştuğumun farkındayım ama umarım rahatsız edici bir ses tonu değildir. Ama yaz aylarında neden böyle bir salgının olduğunu da anlamış da değilim. Büyük bir olasılıkla yeni bir e, grip virüsü altındayız hepimiz. Çok kişi çevremde bu yönüyle hasta. Ama tabii çalışmaya, ayakta atlatmaya devam ediyorum. Artık adli tatil bitmek üzere ama adli tatil bitmesine çok az bir sürede kalsa birçok insanın özellikle bu emlak vergilerinin artışına yönelik çok ciddi bir serzenişi var. Buna ilişkin belki yakından videolarımı takip edenler çok iyi biliyorlardır. Aslında bir kamuoyu yürütmeye de çalışıyorum. Bu yönüyle de çok etkili olduğumu da düşünüyorum. Hatta mecliste bu konuyla ilgili milletvekillerinden Adnan Beker bir kanun teklifi verdi. Videolarımızdan da etkilenerek ve bu yönüyle yasama yoluyla bu sorunun çözülmesine yönelik önemli bir adım atıldığını rahatlıkla söyleyebilirim. Ama göreceğiz bir Ekim'de meclis açıldığında nasıl bir tabloyla karşı karşıya kalacağımızı hep birlikte göreceğiz. Rayiç bedeller çünkü sadece bir partinin ya da bir kişinin ya da bir grubun değil, herkesin sorunu olmak üzere. Çünkü yüklü miktarlarda artışlar getiriyor. Ama ben tabii buna ilişkin yine size bilgilendirmeler getirmekle birlikte hayatın akışı devam ediyor. Davalar açılmak isteniyor. Tabii adli tatilin de devrede olması sebebiyle biraz bunlar yavaşladı diyebilirim ama yoğun bir biçimde talep var. Bu talepler yargılama yüklerini arttıran talepler tabii ki. Zaten hatırlarsanız yine videolarımda ısrarla söylüyorum. Yargılama en son seçenek olmalı her durumda. Yani bunu profesyonel olarak avukatlık mesleğini yürüten bir kişi olarak söylüyorum. Ama Türkiye'deki yargı sistemi nedeniyle ya da tüm dünyada benzer çetrefilli süreçler olması sebebiyle yargılamalar, yani mahkeme kararlarına ulaşmak için elde edilen taleplerin son talepler olması. Onun öncesinde eğer taraflar kendi aralarında uzlaşabiliyorlarsa, idari başvurular yoluyla sorunlar çözülebiliyorsa ya da alternatif çözüm metotları kullanılarak örneğin tahkim gibi ya da arabuluculuk gibi alternatif çözüm yolları bulunarak bir sorun çözülebiliyorsa bence en doğru yöntem. Şimdi bunu bir kenara bırakarak aslında bugünkü videomun konusunu da bunun üzerinden gerçekleştirmek istiyorum. Çünkü tapu sicilinin düzeltilmesinden kaynaklı birçok kişinin sorun yaşadığını, bu sorunları mahkemeler aracılığıyla çözmenin hem maliyetli hem de uzun süreler aldığını bildiğim için buna yönelik çok da vatandaşlarımız tarafından bilinmeyen bir idari başvuru sürecinden bahsetmek istiyorum. Tapu sicilinde çeşitli hatalar olabiliyor, çeşitli düzeltmeler ihtiyacı olabiliyor. Özellikle Türkiye'de çok iyi çalışan bir sistemdir tapu kayıtlarının tutulması ve çok hassas davranılması gereken bir durumdur. Onun için bazen bir harf hatası bile, bir ne bileyim doğum tarihinin yanlış belirlenmesi bile ya da bir baba adının düzeltilmesinde ya da krokide bir eksikliğin olmasında bile tapu müdürlüğü bir işlemi yapmaktan kaçınabilir. Tabii burada aklımıza gelen durum, böylesi bir talepte bulunduğunuzda, bu tapu sicilindeki bu eksikliğin düzeltmenin yapılması talebinde bulunduğunuz zaman eğer tapu müdürlüğü size red cevabı veriyorsa, yapmıyorsa bunu tabii bir mahkeme kararıyla çözmeye çalışmak ilk akla gelen şey. Yani ben bunu Medeni Kanun bin yirmi yedinci maddesinde tapu sicilinin düzeltilmesi ya da tashihi davasıyla rahatlıkla yürütebilirim diyebilirsiniz. <laughs> Ama biraz önce de hatırlattığım gibi yargı süreçlerine girmek en son seçenek. E peki başka alternatifimiz ne? Bizim tapu sicil tüzüğü, sadece kanunumuz değil, tapu sicil tüzüğümüz de aslında yetmiş beşinci maddede bize açıkça bir imkan sağlıyor. Tapu sicil tüzüğünün yetmiş beşinci maddesinin kenar başlığı şu şekilde: tapu sicilindeki bilgilerin güncellenmesi. Burada fıkralar belirtilmiş ve denilmiş ki bunlar, bu hususlar söz konusu olduğu zaman ilgili tapu müdürlükleri de bu işlemleri rahatlıkla yapabilir. Mesela senetsizden tespitlerde nüfus kayıt örneği ve taşınmazın bulunduğu belediye veya muhtarlıktan alınacak fotoğraflı il muhabirleri, kayda dayalı tespitlerde dayanağa kayıt belgeler, incelenmek ve gerektiğinde tanık varsa tespit bilirkişileri dinlemek ve zeminde inceleme yapmak suretiyle istemin gerçek hak sahibinden geldiği belirlenirse istem yevmiye defterine kaydedilerek düzeltilir diyor. Yine aynı şekilde zeminde inceleme Kadastro Müdürlüğü teknik personeliyle birlikte yapılır. İnceleme neticesinde teknik rapor düzenlenir. Yani görüyorsunuz aslında sanki bir mahkeme gibi keşif bilirkişi incelemesiyle o hataların, o düzeltilmelerin ilgili müdürlük tarafından da yapılabileceğini belirtiyor. Komşu parsel malikleri, muhtar ve diğer ilgililer dinlenir. Vergi kaydı diğer her türlü bilgi ve belgeden yararlanır. Tapu sicilindeki bilgilerin güncellenmesi ve eksikliklerin giderilmesinde yukarıdaki fıkralar uygulanır diyor. Şimdi siz böylesi ilgili müdürlüğün rahatlıkla yapabileceği bir durumda mahkeme süreçlerine girmek bence büyük bir yanlış olacaktır. Tabii burada da yine profesyonel yardım alabilirsiniz, bir avukattan yararlanabilirsiniz ama bence süreci hızlı bir biçimde halletmek her şeyden daha değerli. Şimdi ben ilgili müdürlüğe bu işlemin rahatlıkla yapılabileceğini belirttim. Evraklarımı eksiksiz bir biçimde sundum ama yine de yapılmıyor ya da işlem reddediliyor. E peki bu durumda acaba bir süreç tıkanır mı derseniz hayır, tıkanmıyor. O zaman ilgili müdürlüğün bu işleminin, yani red kararına itirazen siz o müdürlüğün bağlı bulunduğu bölge müdürlüğüne on beş gün içerisinde itiraz edebiliyorsunuz. Oradan aslında üç tip karar çıkıyor. Ya bozma, ya onama ya da karar vermeye yer olmadığına ilişkin bir karar çıkıyor. Böylesi bir karar yine sizi tatmin etmiyorsa, yine itiraz etmek istiyorsanız o zaman da genel müdürlüğe yine on beş gün içerisinde yine ilgili genelgelerde de gösterileceği, Tapu Sicil Tüzüğü'nün yirmi altıncı maddesinde gösterileceği üzere başvuruda bulunabiliyorsunuz. Genel müdürlük nihai kararı veriyor. Şimdi burada artık yine genel müdürlüğün vermiş olduğu kararlarda da net bir biçimde şunu söyleyebiliriz. O onama, bozma ya da karar vermeye yer olmadığına ilişkin kararlar olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Ama siz bu kararları tabii takipte de yine kanunumuz ve ilgili tüzük maddeleri bize çok net bir biçimde şunu söylüyor. Diyor ki ben böylesi bir durumla başvuruda bulunduğum zaman bölge müdürlüğü otuz gün içerisinde, genel müdürlük doksan gün içerisinde karar vermek zorunda diyor. Tabii bunlar aslında biraz idareyi hızlandırmak için öngörülen süreler ama bu sürelere uyulmadığını da görüyoruz ama en azından böyle hızlandırmaya yönelik makul sürelerde belirlenmiş. Şimdi ben yine de bu kararlardan tatmin olmuyorsam tabii ki dava açmak her zaman mümkün. Hatta ilgili tüzüğün yetmiş beşinci maddesinde diyor ki sen öncelikle bu başvuruda bulunarak, idari süreci başvuruda bulunarak yürütmelisin diyor. Ama ilgili madde Yargıtay Hukuk Genel Kurulu tarafından çok bence doğru bir şekilde değerlendirilerek uygulanamayacağını söylüyor. Yani siz doğrudan da başvuruda bulunabilirsiniz. Çünkü adalete erişim hakkının engellenemeyeceğini, bir tüzük maddesiyle engellenemeyeceğini söylüyor. Hatta o bence değerli bir karar. O kararın ilgili kısmını da sizle okumak istiyorum, değerlendirme kısmında. Diyor ki Tapu Sicil Tüzüğü'nün ilgili maddeleri değerlendirecek olursa tapu kayıtlarınca idarece düzeltilebilecek ad, soyad, baba adı, cinsiyet gibi basit kimlik bilgileri ve buna benzer adi yazım hatalarının bin yirmi yedinci maddesi çerçevesinde çok sayıda davaya konu edildiği gözetilerek tüzüğün yetmiş beşinci maddesinde bu taleplerin mahkemeye taşınmadan idari yoldan daha kolay ve hızlı şekilde düzeltilebilmesi imkanı getirilmiştir diyor. Ne var ki uygulamada bu düzeltim yolları tapu müdürlükleri tarafından yeterince işletilmeyerek başvuruda bulunan kişiler çoğunlukla dava açmaya yöneltilerek gereksiz zaman kaybına yol açıldığı gibi Tüzüğün yetmiş beşinci maddesinin dördüncü fıkrasında düzenlenen Tapu müdürlüğüne başvuru zorunluluğunun yine Medeni Kanun bin yirmi yedinci maddesine göre açılacak davalar bakımından bir dava şartı niteliğinde olduğunu söyleme imkanı da bulunmamaktadır. Zira bu husus mahkemeye erişim hakkı ile ilgili olup esas olan mahkemeye erişim hakkının teoride kalmayıp bireylerin bu hakkını etkili şekilde kullanabilmeleridir diyor. Çünkü tüzüğün o maddesi çerçevesinde birçok usulden red kararı veriliyordu. Yargıtay Hukuk Genel Kurulu aslında bu noktada nasıl davranılması gerektiğini Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi ve tabii ki anayasamızı dikkate alarak, mahkemeye erişim hakkını dikkate alarak böylesi bir zorunluluğun bir dava şartı olarak getirilemeyeceğinden bahsetmiş. Bu da bir parantez olarak belirtelim. Ama bence çok önemli bir kolaylık. İdareyi bir şekilde daha fazla yorarak hızlı bir biçimde karar alabilirsiniz. Ben çok sayıda bu kararları işlettiğimi söyleyebilirim. İşin pratiğinde yer alan birisi olarak bunu rahatlıkla söyleyebilirim. Evet, umarım bu tür bilgiler sizin hızlı bir biçimde işlem yapmanızı sağlıyordur. Yargı yollarını çok kullanmadan işlemleri gerçekleştirmek bence en önemli şey. Artık kanalımız yüz bin aboneye çok yaklaştı. Böylesi bir kanal biraz önce de aslında aktardığım gibi bazı hepimizi ilgilendiren konularda kamuoyu oluşturması açısından da sayılar çok önemli. Sosyal medyanın gücünü artık herkes farkında. Onun için bu kanalı hep birlikte büyütmeye devam edeceğiz. Kanaldaki videoları beğenmeyi ve kanala abone olmayı da lütfen unutmayın ki sizlerle çok daha fazla sayıda gayrimenkul hukukuna ilişkin paylaşımlarda bulunabileyim. Görüşmek üzere. Kolay gelsin.